Gerçek ortaya çıktı arkadaşlar. Sus be, konuşma. O değil, orası altıncı sokak ya. <laughs> Yanlış ağacı çekmiş de. Ya ben daha büyük bekliyordum falan filan diyor da. <laughs> O ağaç değilmiş lan diyorum. O ağaç kadar büyük ağacı, daha büyüğünü nereden bulacaklar falan diye kendi kendime isim vermeyeceğim. Rezil etmeyeyim arkadaşımı. Şimdi gidip o ağacı çekeceğim. Sırf inadına <laughs> dibine kadar girmeye çalışacağım. Beni rezil etti. Rezil etti. Ben sana bunu sormaz mıyım? Konuşma, hiç konuşma. Hiç konuşma. Merhaba. Bayağı bir azar işitiyorum da uzun zamandır. Bu yüzden böyle açmak istedim bugün kanalı. Hoş geldiniz. Şu anda neredeyim? New York'tayım arkadaşlar. Uzun zamandır biliyorsunuz bir şey paylaşamıyorum. Son dönemlerde yaşadığım kişisel sıkıntılardan dolayı ve bildiğiniz üzere seyahat etmem gerekiyordu. Burada yaşadığım bir takım sıkıntılar vardı. Türkiye'de babamı kaybettim vesaire vesaire. Her şey üst üste geldi. Dolayısıyla yakın zamanda bir video paylaşamadım. Yaklaşık bir, bir buçuk ay sürmüştür bu. Hazırda bir sürü videolar vardı ama bildiğiniz gibi onları da editlemeye vaktim olmadığı için. Neredeyim şu anda? New York'tayım. Buradaki Christmas kutlamalarının ardından New York'a geldim. Ve sizin için son hali paylaşmak istedim buradaki. Burada birçok yerde hala insanlar gezmeye devam ediyor. Çılgınlar gibi, hiç virüs umurlarında değil bence. En azından. Şöyle görebilirsiniz. Bazıları maske bile takmıyor. Maskeleri bile yok mesela. Senin içinden geçmeye çalışan insanları falan da görebiliyorsun. Öyle de bir durum var. Şimdi ben neredeyim? Bu Bryant Park'ta buz paten pisti kuruyorlar her yıl. Ve burada normal şartlarda Christmas Market dedikleri yılbaşına yakın dönemde kurdukları bir alışveriş merkezi var. Ufak bir alan var. Orayı kuruyorlar. Oradayım. Hemen gündemden biraz bahsedeceğim. Nashville'de bir patlama oldu biliyorsunuz. Bombalı saldırı oldu. Ee, daha büyük bir hasara yol açabilirdi bu ama çok şükür büyük kayıplar olmadı. Belki bunu duymuşsunuzdur çoğunuz. Anthony Quinn Warner diye bir adam R V ile, yani ne diyorlar bunun Türkçesini? R V'nin Türkçesi neydi ya? Sen de bilmiyorsun. Bilen var mı R V'nin Türkçesini? R V'nin Türkçesi ne? Kimse bilmiyor. Ee, karavan. <laughs> Ben biliyorum. Hatırladım vallahi.
Hatırladım. Kopya bile çekmedim bak yani. Neyse, adamın biri karavanla kendini patlatıyor. D N A'larını falan bakmışlar. Onun öldüğünü, e, kanıtlayan deliller bulmuşlar işte. Bu dün polis açıklama yaptı. Hemen bunun yakın bir dönemde bunun ardında, ardından hemen Empire State binasına da bombalı saldırı yapacaklar falan diye bir ihbarda bulunulmuş ve bununla ilgili ciddi manada önlemler falan almışlar. Bakalım ne olacak? Tabii ben bugün yolda yürürken falan bayağı bir ağır zırhlı adamlar falan, e, polisler falan gördüm. Ne yazık ki herkes tedirgin hala burada. E, bayağı tehlikeli yani her taraf. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor tabii. Biliyorsunuz yıllar önce de Türkiye'de yapılan saldırıların ardından da insanlar dışarı çıkmaya falan korkuyorlardı yani. Velhasıl, e, biraz tedirginlik had safhada ama insanlar bazıları, e, hiç takmadan bu gezilerine devam ediyorlar. Bu Christmas yani Noel gezilerini falan Amerika'nın yerlisini daha çok görüyorum burada. Daha önce neler vardı? Yurt dışından gelen çok fazla ırktan insanlar, milletten veya ülkeden insanları görebiliyorduk burada. Fakat bu dönemde sadece Amerikalı çok fazla görüyorum ben New York'ta. Eskisi gibi bir yoğunluk yok tabii. Yine virüsün etkisi bu. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz, yani ilgilenenler muhakkak biliyor bunu. Ee, Trump'la parlamento ciddi manada böyle sürtüştü. Ne konuda? Amerika'da vergi ödeyen, yetmiş beş bin doların altında vergi ödeyenlere bir destek yardım paketi teklifinde bulunmuştu parlamento. Ee, Trump da bunu hayır ben bu kadar paraya onay vermem diyerek birkaç kere reddetti. Geri çevirdi yani. Daha sonra onun bahanesi şu güya, ya bu kadar parayla bu adamlar ne yapsın diyor. Parlamentoda diyor ki altı yüz dolar yeter. Trump diyor ki kişi başı iki bin dolar verelim. Böyle bir tartışma aralarında yaşadılar, sürtüşme yaşadılar. Trump gidecek ya, söylentilere göre iki bin yirmi dörtte de tekrar başkanlığa aday olacak. Bunun çalışmasını yapıyor, altyapısını yapıyor yani uyanık. Ee, bir de gidecek Biden bunun, bununla baş başa kalacak. Ya az buz bir para değil, çok büyük bir paradan bahsediyoruz. Bütün insanlara dağıtılacak bu bedava, beleş paradan bahsediyorum. En sonunda neyse Trump bunu kabul etmiş. iki nokta üç milyon dolar, e, yardım paketini, destek paketini kabul ediyor. Tabii bazı şartları var bunun. Atıyorum yetmiş beş bin dolarlık bir verginin altındaki insanlara bu yardım yapılacak. altı yüz dolarlık bir yardım artı yüz dolarla üç yüz dolar arası mı tahminen, e, haftalık bir yardım yapılacakmış yine belli bir dönem. Yani bu Covid ile ilgili, Covid on dokuz diyorlar ya, koronavirüsüyle alakalı yardım paketi yine çıkmış durumda. Yakında muhtemelen Amerikalı halka dağıtılacak tez zamanda. Ben de onu sabırsızlıkla bekleyenlerden biriyim. <laughs> Bekliyorum abi. Az para mı ya? altı yüz dolar ya. İyi para değil mi?
<laughs> Beni dinlemiyorlar ya. Beni dinlemiyorlar burada. Neyse, hava çok güzel bugün. Dün bayağı bir soğuktu. Eğer fırsatım olursa bu Rockefeller Center'ın oradaki çam ağacını da çekmeye çalışacağım sizin için. Ama açıkçası çok içimden gelmiyor. Birkaç sokak ötesinden sadece orayı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü koronadan dolayı oraya yaklaşamıyorsunuz. Yani kapatmışlar sokakların etraflarını. Yaya yürüyüşü dahi yok yani. Yaya olarak yürüyemiyorsunuz. Eskiden zaten arabayla gidemiyordunuz. Şimdi arabayı bırak, yaya olarak da gidemiyorsunuz. Yayarak. Yakınına gidiyorsunuz böyle, ne kadar diyeyim ben sana. Şöyle sanki bir sokak mesafeden falan görebiliyormuşsun gibi. Ve ağacın eskiden dibine kadar girerdik yani. Dibine dediğim böyle altına girmiyordun tabii de. Ama bayağı bir yaklaşabiliyordun. Tabii buralı olmayanlar bunu bilmez.
Gittim çektim dibinden sen de şimdi.
Ne zaman çektin? Dibinden nereden çektim? Göstersene bir bakayım, merak ettim. Söylemeyeceğim kim olduğunu. Ee, çok değerli bir çok değerli bir yakınım. Anlatamam ya. Yakında belki onunla tura bile çıkarız ama böyle rezillikleri varsa... Aa! Dur be! <laughs> Aa, gitmiş. Bizim evdeki ağaç bile ondan daha büyük çektiği ağaç ya. Yanına kadar giriyorum diyor bir de artist. Dur tamam, konuyu kapatalım. Abi Trump'tan <laughs> bahsediyoruz ya. Trump yardım işte ödeneği falan çıkartmış ama e, uzun zamandır destekçisi olan bir gazete var burada. New York Post diye bir gazete var. O bile artık dayanamamış. Şöyle bir başlık atmış yani. E, artık saçmalama Trump gibi böyle hani aptal mısın Trump gibi falan bir başlık atmış. Artık dayanamıyor. Yeter artık illallah ettik senden falan gibi falan bir triplere girmiş yani gazete. Neyse, bunu söyleyecektim ama bugün şimdi gidip o ağacı çekeceğim. Sırf inadına <laughs> dibine kadar girmeye çalışacağım. Beni rezil etti. Rezil etti. Ben sana bunu sormaz mıyım? Konuşma, hiç konuşma. Hiç konuşma. Hiç. Şşt. İnternetten bakmış bir de. Gitmiş altıncı sokak, altıncı caddede, altıncı Sixth Avenue'deki bir tane şeyi çekmiş ya. Ne alakası var ya? Allah Allah.
Hadi kalk gidelim.
Kalk gö- götüreceğim seni hadi. Hadi gidelim hadi. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Size oradan e, yayın yapmaya devam edeceğim. Normalde arkadaşın çektiği ağaç şu bodur ağaç. Benim evimde bile bundan büyük <laughs> ağaç var. Şimdi birazdan size, burası Fox'un, Fox T V'nin hemen önündeki ağaç bu. Bunun önünde de bir sürü programlar falan yapıyorlar. Neredeyiz? altıncı cadde ile kırk yedi kırk sekizin arasındayız şu anda sokak olarak. Ve Rockefeller Center bizim hemen diğer tarafımızda kalıyor. Size o ağacı göstereceğim şimdi. Bakın aradaki farkı siz kıyaslayın. Bu, bu onun buranın ünlü ağacı zannettiği ağaç bu. Ama doğrusunu şimdi göstereceğim size.
Arkadaşlar görüyorsunuz, o ağacın sokağını kapatmışlar burada. Biraz önce bahsettiğim işte gerçek ağaç buradan gidiliyor. Ve normal şartlarda bu sokak açık. Ama ilerideki kalabalığı göreceksiniz şimdi. Ağacın oradaki kalabalık. Tabii o kalabalığa girmek hiç istemiyorum ama birazdan ne yazık ki girmem gerekebilir. Sırf sizin için yapıyorum bunları. O çok ünlü bir oyuncak mağazası. Yılbaşı filmlerinin birçoğunun da burada çekildiğini hatırlatmamda fayda var. Ama sadece yılın belli bir dönemi açık oluyor bu mağaza. Bu oyuncak dükkanı, dükkana bak. Rockefeller Center'da gördüğünüz gibi. Bunlar Rockefeller binaları. Hani dünyanın en zengin ve dünyayı yöneten beş aileden birisi. Hemen o binanın altında bulunuyor bu F A O Schwarz ve her yıl farklı bir vitrin dekoruyla, e, açılış yapıyor bayram sezonu. Gör işte gör. <laughs> Çam ağacı böyle olur. İşte gerçek çam ağacı budur. Yani benim bildiğim kadarıyla zaten büyüklüğüyle meşhurmuş bu ağaç. Yani dünyadaki birçok insanın gelip görmek istediği ağaçlardan birisi bu. Hemen Thanksgiving'den sonra, yani Şükran Günü'nden sonra ışıklandırma yapılıyor ve açılışı yapılıyor. Tabii belli bir tarih veriliyor ve belli bir tarih aralığında bu ağaç burada duruyor. Ağacın nereden geldiğini takip ediyorlar. İnsanlar birebir bunun gelişini, yapılışını, buraya dikilişini falan, süslenmesini falan takip ediyorlar haberlerden. Daha sonra tabii bu bir tradition, yani bir, e, bir kutlama, yıllık bir seremoni gibi artık insanlar buraya gelip bu ağacı görüyorlar. Ee, ondan sonra sezon bittikten sonra da to- kozalakları topluyorlar. Hani çam diktim, topla kozalakları, nasıl öyle bir söz vardı da unuttum. Neyse işte. Umarım memnun kalmışsınızdır videodan arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa sormaya devam edin. Ee, sormasanız da öpüyorum sizi.